Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Asfalt sekiz adındaki araba oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son iki turluğunu oynamıştık biliyorsunuz. Şimdi devam edeceğiz. Ama üstelik başlamadan önce abone ol, abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve başladık. Bu arada arkadaşlar, önceki videoda reklam kaldıramamıştım. Ama şimdi öğrendim. Ondan dolayı şey, reklamı kaldırabilirsem kaldıracağım. Neyse şimdi oyuna Yıldız Avı etkinliği diye bir tane etkinlik geldi. Bu etkinlikte böyle şeyler var arkadaşlar. Yavaş yavaş kademe atlayarak bu arabaları falan alabiliyorsunuz. Neyse iki tane yıldız aldı, aldım ben arkadaşlar. Şimdi yıldızları nereden görüyoruz? Neyse etkinliğe başlayalım. Yıldız avı etkinliği başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ve hazırsanız üç, iki, bir, başla. Ama merkezde Lamborghini var. Neden bende bu var? Ama bana ne abi, bu hile. Millette Lamborghini var. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Ya ya. The Lamborghini Italia. This is made in Italia. Öyle söyleniyor herhalde. Neyse. Evet arkadaşlar, az önce ufaktan bir kaza yaşadık. Neyse devam edelim. Sorun yok. Diyecektim ki de sorun oldu. Arkadaşlar şurada bir tane yıldız varmış. Ve alalım. Yıldızım var artık. Aa yok. Yıldız benden kaçıyor. Hah aldım. Arkadaşlar bir tane yıldız aldım. İyi bari. Tam burada bir tane yıldız var. Gel buraya. Hayır kaçamazsın. Heh.
Arkadaşlar hala sekizinciyim ya. Bu arada arkadaşlar oyunu indirmek istiyorsanız şey şimdi ismini baştan söyleyeyim. Oyunun ismi Asfalt sekiz. Haberiniz olsun yani. Bir dakika ya, o, onu ben nasıl yaptım? Neyse. Filmler, aksiyon filmlerindeki sahneler. Oo, robot var. Film çekiliyor herhalde. O yol ayrımı neresi burası? Tabii ki de. Uf. Ben şöyle. Tamam. Şimdi devam etmemiz lazım. Abi ama hala sekizinciyiz ya. Ama arkadaşlar bence bu hile. Millete güzel Lamborghini gibi arabalar vermiş. Bana ver be. Bana ise kendi arabamı vermiş ya. Böyle bir şey yok. Hayır, diskalifiye olamam. Hayır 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 hayır. Bas. Hayır hayır hayır. Hadi. Hadi. Hayır. Ne oldu? Diskalifiye oldum ya. Evet arkadaşlar sonuncu olduk. Toplam iki yıldız kazandık. Arkadaşlar ama bence ben doğru söylüyorum. Çünkü adamlar gitmiş bana verdikleri arabaya bak. Araba mı? Hoppa.